30 Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun. Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarına minnet borçluyuz ama borcumuzu ödeyemedik. Yani bu önemli bir zaferin yıl dönümündeyiz. Türkiye siyasal İslamcı AKP nedeniyle yok olma noktasına geldi. Peki ne yapmak gerekiyordu? Ne yapmak gerekiyordu? Dilinde din iman olana oy vermemek gerekiyordu. Artık tren kaçtı. Bu saatten sonra bu ülkenin kurtulma şansı yok. Ha şöyle kurtulur. Laiklik de diyemeyeceğim. Yani İslam ortadan kalkar. İslam diniyle ülke yönetilmez. Herkes evinde dinini yaşar. Camisine gider, camisinde dinini yaşar. O zaman belki 30 sene sonra bu ülke kurtulabilir. Ama öyle 3 yaşındaki çocukları Kur'an kursuna göndererek o çocuğa işte zorla din baskısı yaparak ülke kurtulmaz. Gelecek nesiller daha da beter olur. Ben şundan yanayım. Çocuk büyüsün, 18 yaşına gelsin. Hangi dine geçmek istiyorsa geçsin. Ama işte burada ne yapılıyor? Türkiye'de AKP eliyle çocuklar zorla Kur'an kurslarına gönderiyorlar. 57 tane İslam ülkesi var. Hepsi batakhaneye dönmüş durumda. Çünkü İslam'la yönetilen ülkelerde hiçbir gelişme, pozitif gelişme olmaz. Halk mutlu olmaz. Hep bu ülkeler geri kalırlar. Bu hiç değişmedi. Açın bakın dünya haritasına, İslam ülkelerine. Zaten bunların Hristiyan ülkelere kaçmalarının nedeni de yaşadıkları ülkede, İslam ülkesinde başta demokrasinin olmaması, adaletin olmaması, bunlardan dolayı kaçmaya çalışıyorlar. Bugün dünyada 1,5 milyar İslam, Müslüman var. Bunların neredeyse tamamına yakını Hristiyan ülkelere kaçmaya çalışıyor. Niye kaçmaya çalışıyor? Yani bunu bir oturup düşünmek lazım, değil mi? Ekonomik nedenlerden, rezilliklerden, rezaletlerden, bunlardan dolayı kaçmaya çalışıyor bunlar. Yoksa niye kaçsın adam? İsveçli neden kaçmıyor Arap ülkelerine? İsveçli, Norveçli, Danimarkalı, Japon neden kaçmıyor? Yani 57 tane Müslüman ülkesi bir tane Japonya çıkaramamış, bir Almanya çıkaramamış. Çıkaramaz. Çünkü İslam buna engel zaten. Yani İslam'ın doğası bunun çıkmasına engel zaten. AKP'yi İsrail'in kurduğu zaten politikalarından belli. Ama zaten bunu Paul Henze kendi yazdığı kitabında itiraf etti. AKP'yi dedi, biz kurduk dedi. Her şeye rağmen 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. AKP'nin tüm engellemelerine rağmen, tüm böyle işte hukuki tacizlerine rağmen ben kendi adıma konuşayım. Ben sesimi kısmayacağım. Dışarıda olduğum sürece kısmayacağım. İçeri girersem de umurumda değil. Ben Atatürk'ün yolundan ayrılmayacağım.